Arkadaşlar merhaba. Bugün arabanın çift taraflı havalandırma fanını söktüm, yerinden çıkardım, temizledim. Şu kanat aralarına bir şeyler dolmuş, sıkışmış, balans yapıyor. Ondan dolayı da ses yapıyordu. Onları çıkardım, temizledim. Rulmanlarını temizledim. Önce bir WD40 ile temizledim. Ondan sonra balata spreyiyle WD40'ı da uzaklaştırdım. En sonunda da sıvı gresle rulmanlarını yağladım. Fazlalıklarını da sildim. Şu an bakımını yaptım. Geri yerine yerleştireceğim. Öncelikle bunu nasıl söküyoruz? Ben bunu bir kısaca anlatayım. Şu yan fitilimizi çıkarıyoruz şuradan. Ondan sonra şu altta bir şurada plastik muhafaza var. Aha da şu buraya geçen plastik muhafaza. Bunu yerinden çekiyoruz. Bunlar hep geçmeli. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra şu yan tarafta şu parça var. Hava yastığını açıp kapatmak için bu parçayı koymuşlar. Bunu böyle tırnaklarla çekip çıkarıyoruz. Bu da tırnaklı. Vida falan yok bunda. Ondan sonra torpidomuzun şu üst kısmındaki ne deniyorlar? Piyano bilek mi diyorlar? Aha şöyle bir parlak parça var. Bakın bu da hep tırnaklı. Şöyle mi duruyor? Daha şöyle duruyor. Bunu yerinden tırnaklarını söküp çıkarıyoruz. Şurada 1, 2, 3, 4 tane vida burada var. Bir tane şu altta, bir tane de şu yanda. Alt tane vidayı söküyoruz, çekiyoruz. Şuralara geçen tırnakları var. Onlarla beraber ayrılıp geliyor. Herhangi bir kırılma, mırılma bir şey yapmıyor. Buna dikkat edin. Bir anda abanmayın. Yavaş yavaş sökün. Ondan sonra şurada bir parçamız var. Bunu bir göstereyim. Şu parça. Bu normalde şöyle şu yukarıda hava giriş yerinin orada duruyor. Bu iç dış sirkülasyon kapağı, üstte motoru var. Bakın şöyle bir çekeyim. Görüyorsunuz değil mi? Üstte bir motoru var. Bundan beraber senkronize çalışsın diye diğer taraftaki kapağın oraya da şuradan bir fren teli gibi bir telle bağlamışlar. O da ona gidiyor. İlk başta bunu sökmek lazım. Bunu sökmeden önce fren telini şuradan ayırıyorsunuz. Çıkarıyorsunuz baş fren telinin o üstündeki kurşun top gibi yeri buradan çıkarıyorsunuz. O fren teli kablosu şuraya takılı. Bunun ucunda şöyle bir çentik var. Onu şöyle bu tarafa çeviriyorsunuz. Yani nasıl diyeyim? Şöyle duruyor ya. Şimdi oraya siz eğer bu işe kalkışırsanız dediğimi anlarsınız. Orada fren teli kablosunun üzerine bakın orada duruyor. Bir parça var. Onu şöyle durur. Onu böyle saat yönün ters yönde şöyle yaptığınızda o buradan ayrılır çıkar. Ondan sonra bunun üzerinde iki vidası var. Biri burada, biri şurada. Bunları çıkarıyorsunuz.
Bunu çıkardıktan sonra vidalar çıkarmadan önce şey yapmayı unutmayın. Şu kablosu var. Bunun üzerine gelen. Bu kablosu bazı yerlerden geçmiş, sabitlemiş. Önce bu kabloyu bir rahatlatıyorsunuz. Boşta kalıyor. Ondan sonra bunu yerinden söküp çıkarabilirsiniz. Ondan sonra kabloyu çıkarıyorsunuz. Klima polen filtresinin kapağını açıyorsunuz. Polen filtresini çıkarıyorsunuz. Polen filtresi çıkardıktan sonra polen filtresinin içine elinizi sokuyorsunuz. Şurada bu fan motoruna şuraya gelen konnektör var. Bu konnektörle konnektörü yerinden çıkarıyorsunuz. Şöyle yanında iki klipsi var. Çekip çıkarıyorsunuz. Ondan sonra esas zurnanın zırt dediği yere geliyoruz. Bir dakika. Şimdi şunu sökmek için ben şöyle göstereyim. Bakın. Bunun üstünde şurada 1, 2, 3 tane tam kenarlarda delikler var. Bu delikleri bunu çeviriyoruz. Bakın şöyle nasıl diyeyim. Bir yerde. Evet. Şöyle oldu. 3 tane delik karşıdaki 3 deliğe denk gelecek şekilde. Bu deliklerden biri şuraya ait. Bakın kabloyu taktığımız yer klima polen filtresinin içinde gördüğümüz yer burası. Bunun ilerisinde. Yani saat yönüyle yani bir saat ilerisinde mi, 1,5 saat ilerisinde mi? Öyle tam şey yapayım. Oradaki delik. Bu deliğe bakın bastırdığınızda şöyle göstereyim. Bakın görüyor musunuz? Bak bunu içeri çekiyor bunu. Buna bastırdığınızda bunu içeri çekecek ki bu yerine oynasın. Bu yerine bastırdıktan sonra bunu saat yönü 3 tane buraya bir şey takın. İşte ben şöyle ince vidalardan taktım, uzunlardan. Üçünü takıp birini bastırdıktan sonra bak bastırdığınızdan emin olun. Kaçırmayın bunu geri. Şöyle saat yönünün ters yönüne çevirdiğiniz zaman tak diye bu yerinden oynar. Şöyle bir döner. Ondan sonra bunu çekip yerinden çıkarırsınız. Zaten çekip çıkardıktan sonra da şunlar vidalı değil. Bunları yerinden birbirine çevire çevire bu yani buraya sıkıştırma. Çıkıyor yerinden. Ben o şekilde çıkartıp yağladım ettim. Vesaire vesaire. Yani bu şekilde ondan sonra geri işlem yaparak toplayacağız. Hiçbir yeri kırmadan etmeden birazdan buraya toplamış olacağım. Durum bu. Aklınıza bulunsun. Yani bunlar hassas cihazlar. Eliniz kabaysa bunları pek dokunmayın. Sağını solunu etrafını kırabilirsiniz. Bakın incecik incecik plastikler var burada. Dikkatli olun. Ben Kırşehir'den Mustafa AYGÜN. Hepinize selamlar diliyorum. Kolay gelsin diyorum.